Sevgili izleyenler, Ankara'da, başkentte şehir merkezini vuran o sağanak ilçelerde de hayatı aslında felç etti. Güdül'e şimdi gideceğiz. Evini çamur basan Önder Özkan'ın isyanına orada kulak vereceğiz.
Burası Ankara'nın Güdül ilçesi. Buyurun rezilliğimize.
Evi barkı çamurla doldu. Güdül'de yaşayan Önder Özkan hem anlattı hem isyan etti.
Yılların birikimi bir anda her şeyi bitiriyoruz. Bu Allah'tan gelme. Bir şey demiyorum. Kaç tane belediye yetkisini aradıysam direkt bana dedikleri cevap biz bir şey yapamayız. Buyurun evimin hali.
Ankara 2 gündür sağanak yağışa teslim oldu. Kent merkezinde hayat tam anlamıyla felç oldu. Merkezde yaşanan felaket ilçelerde de kendini gösterdi. Sağanağın vurduğu yerlerden biri de Ankara'nın Güdül ilçesi oldu. Aşırı yağmurdan dolayı evi ve bahçesi su basan Önder Özkan mağduriyetini böyle anlattı.
Ne yetkili var, ne ulaşacağım kimse var. Belediyeyi aradım. Belediye yetkilisinin direkt bana dedi. Bu telefon kayıtlarında da var. Biz bir şey yapamayız. Buyurun.
Ne evi ne de bahçesi, sel almayan tek bir yeri dahi kalmadı. Evinde 7-8 santim, bahçesinde de yaklaşık 60 santim yüksekliğinde balçıklar oluştu. Evini bahçesini sel suları ve çamur basan Özkan yardım çağrısının karşılıksız kaldığını da çaresizce dile getirdi.
Kaç yeri aradıysam biz bir şey yapamayız.